Selamünaleyküm. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Güzel bir bahar sabahı, her zamanki gibi sıcacık havamız var. E, Mert Kerim'in aşısı var. Mert Kerim'i aşıya götürüyorum arkadaşlar. E, bu sekizinci sınıfta yapılan aşılardan. Geçtiğimiz dönemde e, pandemiden dolayı aşılar olmamıştı. Hem de e, aydan da doldurmadığı için aşı yaptıramamıştım. Bugüne gün vermişti Sağlık Hoca. O yüzden şimdi Sağlık Hoca'na gideceğiz. Mert Kerim'i götüreceğim. Aşı yaptırıp geleceğim inşallah. E, şu anda saatimiz on. Evet, tam on şu anda saatimiz. Erkenden işimi halledip eve gelmek istiyorum. E, çünkü sadece kahvaltı yaptım. Şöyle bir evi toparladım. E, daha hiçbir şey yaptığım yok. O yüzden bir an önce e, sabahleyin erkenden gidip işimi halledip hemen gelip e, evimin işlerini yapmak istiyorum arkadaşlar. Gitmeden önce de hem videomu başlatmak istedim hem de sizlere bir merhaba demek istedim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi geçmiş olsun. Bir geçmiş olsun da alırız. <laughs> Evet, Mert Kerim aşı oldu. Şu anda çıktık sağlık ocağından. Gidiyoruz. Şöyle az dur anneciğim. Şöyle pamuğu koyduk. <laughs> Böyle arkadaşlar. Ah, çok sıcak var. Böyle aşırı derecede sıcak var. Bir an önce eve gitmek istiyoruz. Hadi eve gidince görüşürüz. Biz eve geldik arkadaşlar. Ay inanır mısınız? O kadar sıcak var ki dışarıda anlatamam. Hemen elimi yüzümü yıkadım. Daha üstümü değiştirmeden eve geldiğimizi söylemek istedim. Mert Kerim şu anda. <laughs> Nasılsın anneciğim?
İyi.
Hele kolunu getir. Küçücük ısırık bak.
Isırık mı? İğne.
Isırık, ısırık. Küçücük ısırık.
İğne.
Sinek ısırığı. <laughs> Sinek ısırığı gibi.
Evet.
E, kilosu az olduğu için e, yarım doz yaptılar. Yani şu kadarcık ilacı şöyle şu kadara indirdiler işte.
O kadar değil ya.
Bu kadar da değildi.
O kadardı, şu kadar mı ne?
Evet. Evet, evet. Küçücük bir şeydi yani. O yüzden hemencecik oldu bitti. Çok şükür. <laughs> Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Abim de uyanmış. İbrahim de uyuyordu. O gelmek istemedi. O yüzden onu hiç uyandırmadım. Ee, o da şimdi uyandı. Ee, şu anda saatimiz on ikiye geliyor. on ikiye çeyrek var. Yine iyi gidip gelmişiz oğlum. Giderken arabayla gittik de gelirken yürüdük. Ee, hem fırına uğradık. Sıcak ekmek aldık. Şimdi kahvaltı hazırlayayım. Güzelce kahvaltı yapalım. Sizlerle beraber.
<laughs> Hadi ilerleyen saatlerde tekrardan görüşürüz. Ertesi günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, biz şimdi okula gidiyoruz Mert Kerim'le beraber. Normalde bugün e, salı veya çarşamba günleri e, Güzel Sanatlar Lisesi'ne girmi, e, sınavına girmiş olduğu sonuçlar açıklanacaktı. Ama açıklanmamış. Bakıyoruz bakıyoruz bir türlü açıklandığını göremedik. O yüzden şöyle bir e, hem bizim okula çıkacağız, yani ortaokula çıkacağız. E, liseleri tercih ettiğimizi onaylattıracağız her ihtimale karşı. E, hem de oradan da e, rica edeceğim müdür yardımcısına, oradan bakacağız. Çünkü bazen e, velilerin sisteme düşmüyor, okulda direkt düşüyor. O yüzden e, hem orada bakacağız. Eğer e, sınav sonuçları belli olduysa e, oradan direkt gideceğiz Güzel Sanatlar Lisesi'ne. Eğer belli olmadıysa da artık az önce de dediğim gibi e, başka liseleri tercih ettiğimizi onaylattıracağız. Böyle arkadaşlar, yani bugün de dışarıdayım. Bugün de bayağı bir koşuşturmalı bir gün olacak. Havamız da çok sıcak. Aşırı derecede sıcak var. Bilemiyorum. Saati de bir yaptım. Evin işi bitmiyor ki onu yap bunu yap derken. Bu arada sularımız da kesildi. Ona da moralim bozuldu biraz. İnşallah ben dışarıdan eve gelene kadar gelir. Arkadaşlar biz işimizi hallettik. Okuldayım şu anda. Okuldan çıktık. Ee, bize yanlış bilgi vermişler. Yani geçen hafta sınavdan çıktığı gün e, haftaya salı veya çarşamba günü sınav sonuçları belli olacak diye söylemişlerdi. Ama yanlış bilgiymiş. yirmi altı Temmuz'da belli olacakmış arkadaşlar. Boşu boşuna bu kadar telaşlandım. <laughs> Bu tercih ettiğimiz liseleri onaylattırdım. Onların sonuçları da yirmi altısında belli olacakmış. Yani her şey yirmi altısında belli olacak arkadaşlar. Ee, şimdilik burada işimiz bitti. Şimdi dışarıda işlerimiz var arkadaşlar. Mert Kerim'le beraber oraya gideceğiz. Mert Kerim şimdi eve kadar gitti bisikletten. Bir şeyini unutmuştu. Onu almaya gitti. Ben de şu anda okuldayım. Okulun bahçesinde onu bekliyorum. O geldiği zaman işimizi halledip evimize gideceğiz inşallah. O kadar havamız sıcak ki arkadaşlar.
Şöyle hazır dışarı çıkmışken de bir şeyler alayım istedim arkadaşlar. Ee, bugün pazarımız var. Pazara uğradım. Mert Kerim de bisikletten geldiği için aldıklarımı bisiklete taktım. O götürdü eve. Şu anda da ben tek kaldım, gidiyorum. Fırına uğrayacağım, ekmek alacağım. Daha sonra ben de öyle evime gideceğim inşallah. Çok sıcak arkadaşlar. Aşırı derecede sıcak var. İnanın o kadar çok yoruldum ki. Hani e, sıcakta gezmek insanı çok yoruyor gerçekten. Ama iyi de geldi arkadaşlar. Oh, çok arabalar geçiyor. Neyse ara sokağa girdim şimdi. Daha rahat konuşabilirim. İki tane köpek geçti yanımdan arkadaşlar. <laughs> Ya böyle bir şey işte. Ee, bir telaş yaşadım. Ee, okul yirmi altısında belli olacakmış. Ya geçen hafta sınavdan çıktığı gün söyleseydi, yani bugün boşu boşuna o kadar çok telaşlanmazdım. Ben direkt okula çıkıp e, tercih ettiğimiz liseleri onaylattırırdım en azından. E, yani fazla bir telaşım olmazdı. Neyse, hem tercih ettiğimiz liselerin e, sonuçları hem de e, Mert Kerim'in girdiği sınavın sonuçları yirmi altısında belli olacakmış. Bakalım işte hayırlısı. Eğer kazanırsa oraya direkt e, yazdıracağım. Artık kazanamazsa da abisinin okulunu ilk başta tercih etmiştik. Artık orasını çıkar büyük bir ihtimalle. Revani tatlısı yapalım arkadaşlar birlikte. Önce şerbetini yapalım arkadaşlar. Şöyle beş su bardağı şeker tencereme alıyorum. Ve beşinci bardak. Şimdi beş su bardağı su dökeceğim üzerine. Şöyle birinci bardağım. Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci bardağım. Direkt limonu da atıyorum içine ve şöyle karıştırıyorum. Şekerin erimesini sağlıyorum arkadaşlar. Ocağıma alıyorum. Önce yüksek ateşte yaklaşık beş dakika kaynatacağım. Daha sonra altını kısacağım. Ee, bir beş dakikada o şekilde kaynatacağım. Ve daha sonra da soğuması için kenara alacağım arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu ocağa alıyorum. Şerbetim kaynarken şimdi de revaninin kekini yapalım arkadaşlar. Önce malzemelerini saymak istiyorum. Şöyle dört tane yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı pudra şekeri, bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilin, Şöyle göstereyim. Bir paket vanilin, bir pakette kabartma tozu arkadaşlar. Malzemelerim bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yapmaya başlamak istiyorum arkadaşlar. Önce şöyle yumurtalarımı kabıma alıyorum. Daha sonra pudra şekerimi alıyorum. Ve bunları güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Şöyle çırptım arkadaşlar. Şimdi üzerine şöyle bir su bardağı sıvı yağ, su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt, kabartma tozu ve vanilyayı da ay, ekliyorum. Şöyle bir buçuk su bardağı unları da ekliyorum. Önce bir su bardağını ekliyorum arkadaşlar. Çırpmaya başlıyorum. Eğer kıvamı çok cıvık olursa şu yarım bardağı da ekleyeceğim arkadaşlar. Bütün malzemeleri şöyle bir çırptım arkadaşlar. Kıvamı gayet güzel oldu. Şunu eklemeyeceğim arkadaşlar. Bunu kenara kaldırıyorum. Şimdi borcamımızı yağlayalım arkadaşlar. Ben böyle büyük borcam kullanmak istedim. Şöyle her tarafını iyice yağlayalım arkadaşlar. Hepsini yağladım. Şöyle üzerine Hindistan cevizi serpiyorum arkadaşlar. Bunu serpmemin nedeni de e, tatlımız şerbetli bir tatlı olduğu için şerbetini e, tatlımızın altına verecektir. Ve tatlımızı borcamdan alırken zorlaştıracaktır arkadaşlar. Zorlaştırmaması için şöyle bolca Hindistan cevizini serpiyorum. Şöyle de sallıyorum arkadaşlar. Revani'nin kekini dökebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Kekimizi döktüm arkadaşlar. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde yaydırıyorum. yüz doksan derecede ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum arkadaşlar. Besmelemi çekiyorum ve fırınıma götürüyorum. Hadi güzel kekim, güzel güzel piş fırında, tamam mı? Sakın beni mahcup etme. Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırınıma götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kreması için malzemeleri sayayım arkadaşlar. Şöyle altı su bardağı süt dökeceğim tencereme. Şöyle e, bir çay bardağından bir parmak eksik şeker.
Şöyle bir çay bardağı un, bir çay bardağı da nişasta ekleyeceğim. Krema piştikten sonra da paket vanilya ekleyeceğim. Ve bir kaşık da tereyağı ekleyip o şekilde kremamızı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Önce altı su bardağı sütü tencereme alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve altıncı bardak. Ve üzerine şekeri, nişastayı ve unu döküyorum. Pürüzsüz olana kadar güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi ocağa alıyorum arkadaşlar. Ocakta da hiç karıştırmayı bırakmadan kıvam alana kadar pişirmeye devam edeceğim. Eğer karıştırmayı bırakırsam altına yapışabilir ve e, yüksek ateşte de pişirmeyelim arkadaşlar. Ateşte, hatta kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim arkadaşlar. Hadi şimdi ben bunu ocağa alıyorum. Kekimiz pişti arkadaşlar. üç dört dakika soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra soğumuş olan şerbeti üzerine dökeceğim. Soğumuş olan şerbeti üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbeti kekimizin üzerine döktüm. Şimdi şerbetini çekmesi için şöyle kenara alıyorum ve birazcık bekliyorum arkadaşlar. Revani'nin şerbeti çekti arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şöyle muhallebemiz de oldu arkadaşlar. Şimdi içine şöyle bir yemek kaşığı çıkarmıştım ama bir yemek kaşığı daha eklemek istedim. Şöyle iki yemek kaşığı tereyağı. Şöyle bir pakette vanilyayı da ekliyorum üzerine. Ve şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Muhallebi sıcak olduğu için tereyağı içinde hemen eriyecektir ki eridi de zaten. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle kıvamını göstereyim sizlere arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine döktüm arkadaşlar. Şimdi her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Şöyle bolca da Hindistan cevizi ile süslüyorum arkadaşlar.
Bu kadar arkadaşlar. Muhallebeli revani tatlımız hazır. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım ve bir gün bekleteceğim. Yani yarına. Yarına sürpriz bir vlog sizi bekliyor arkadaşlar. Çünkü yarına güzel şeyler yapacağım ve yarın e, özel bir günümüz. O yüzden e, bunu yarın keseceğim. Sizlere o şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldırıyorum. Ve ben burada sizlere veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.